İyi çalışmalar, kolay gelsin. Vatandaşımız reklam vergisi ödemek istiyormuş.
Kimlik numarasını alıp
29.
Borcu yok bizde.
Teşekkürlerini iletiyor. İyi çalışmalar dileriz. Merhaba, benim adım Gülsüm. İşaret adım bu şekilde. Manisa'da yaşıyorum. İşitme engelli olduğum için iletişim konusunda zorlanıyorum. Yazışmaya çalışıyorum. Tercüman var ama ücretli olarak hizmet alıyorum. Bu şekilde çok zorlu bir şekilde idare ediyorum. Şu anda tercüman projesi oldu. Çok iyi. Hastanede, tapuda birçok alanda problemler yaşıyoruz. İşitme engeller iletişim konusunda çok zorlanıyorlar. Tercümana her zaman ihtiyacımız var. Belediye içerisinde fatura ödemede, vergi ödemede, diğer alanlarda, hastanelerde birçok elektrik işlemlerinde, tapu işlemlerinde her alanda muhakkak tercümana ihtiyacımız var. Konuşan kesim bize baktığında anlaşmakta zorlanıyorlar. İletişim konusunda çok zorluk yaşıyoruz. Evet, çok memnun oldum. Az önce tercüman desteğiyle beraber hizmet aldım. Çok memnun oldum. Daha kolay ve daha hızlı bir şekilde oldu. Ferdi Başkanımıza bu destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Ben bir kodayım. Kodanın açılımı yani ebeveynin işitme engelli olup kendisinin konuşabilmesi demek. Benim de annem babam işitme engelli. Bu alanda işitme engelli olan tüm vatandaşlarımızın toplumda yaşadıkları tüm problemlerin bilincindeyim. Projemiz işitme engelli vatandaşlarımızın online veya birebir tercümanlık hizmeti alacaklarıdır. Bu alanda tapu, hastane, okul, belediye, karakol gibi tüm resmi ve kurum ve kuruluşlarda geçerli olacaktır. Ayrıca diğer resmi kurum ve kuruluşların da yeminli işaret dili tercümanına ihtiyacı duyduğu takdirde belediyemize yazacakları resmi yazıyla talepte bulunabilirler. Bu tercümanlık hizmetimiz, yeminli işaret dili tercümanlık hizmetimizde ücretsiz olarak faydalanabilecekler. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mimar Ferdi Zeyrek'e de sosyal belediyecilik anlamında bu projede verdiği desteklerden dolayı da kendisine çok teşekkür ediyoruz. İşitme engelli vatandaşlarımız Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin resmi internet sitesinin manisa.bel.tr üzerinden işaret dili tercümanı desteği başvuru formunu doldurarak randevu oluşturması gerekir. Randevu oluşturduktan sonra randevu günü ve saati geldiğinde vatandaşımızın telefonu tarafımızdan bir link gönderilecektir. Linki tıkladığında görüntülü görüşme hizmeti başlamış olacak.
Merhaba.
Manisa Büyükşehir Belediyesi İşaret Dili Tercümanıyım ben.
Hı hı.
İşitme engelli vatandaşımızın şikayeti üzerine geldik. Kendisinin dişi ağrıyormuş.
Onu bir öğrenelim öncesinde.
Tabii soralım hemen. Herhangi bir rahatsızlığım yok diyor. Sadece dişim ağrıyor.
Tamam. Şimdi ağzını açmasını rica edeceğiz.